Cenab-ı Hak Kasas suresi seksen sekizinci ayet-i kerimesinde buyuruyor ki her şey helak olup gidicidir, ona bakan yüzü müstesna. Eşyanın ve olayların hakikat yönüne bakan aslında programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda size ilginç bir haber izleteceğiz. Çünkü izleyeceğimiz videoda bir köyün nasıl güneş almadığını ve aynalar yardımıyla o köyün aydınlatılmasını anlatan bir haber var. Beraber bu haberimizin videosunu izleyelim, sonra programımıza kaldığımız yerden devam edelim.
Norveç'te altı ay güneş yüzü görmeyen Rjukan köyü sakinleri zihni sinir projelerini andıran bir yöntemle gün ışığına kavuştu. Köyü çevreleyen dağların tepelerine üç dev ayna yerleştirildi. Bu aynalardan yansıyan güneş ışığı yerel saate göre değişmekle birlikte köy meydanına yaklaşık altı yüz metrekarelik bir aydınlık sağlıyor. Projenin fikir babası ise sanatçı Martin Andersen.
Skeptisk, på en måte. Det er det er en en romantisk idé, da, på en måte at du ja, men den er samtidig veldig catchy, den er veldig lett å selge, på en måte.
Bu fikri ilk ortaya attığımda birçok kişi şüpheyle yaklaştı. Bence gençler fikri sevdi ancak yaşlılar biraz daha endişeliydi. Ancak sonunda bu fikir kabul edildi. on yedi metrekarelik üç dev ayna uzaktan bilgisayar sistemiyle yönlendiriliyor. Bu sistem sayesinde güneşin hareketleri takip edilerek aynaların konumu değiştiriliyor ve aynalar kendi kendini temizliyor. Köy sakinlerine ise gün ışığının tadını çıkarmak kalıyor.
Çok enteresan bir durum çünkü yılın büyük bir bölümünde, belki de tamamına yakınında bu köy güneş almıyor. Güneş doğuyor ama dağın tam dibinde olduğundan ötürü güneş almama durumu ortaya çıkıyor. Tabii aydınlatılması için de çeşitli teknolojik imkanlardan faydalanılmış. Karşı taraftaki bir yüksekliğe, o güneşin görebileceği bir yüksekliğe aynalar yardımıyla bir yansıma düzeneği kurulmuş ve köy aydınlatılmış. Şimdi bizim burada üzerinde durmamız gereken mevzu şu. Bütün belki de dünyayı aydınlatabilme kapasitesine ve içinde bulunduğu sisteme, adı üzerinde güneş sistemine e, fayda bulabilme kapasitesine sahip güneş nasıl oluyor da küçücük bir köyü aydınlatamıyor? Bu güneşin kabiliyetleri, yetenekleri nereye kadardır? Güneşin e, deyim yerindeyse o kendi etrafında dönmesi ve dünyanın güneş etrafında dönmesi hikmetleri nelerdir? Bugün biraz bunlardan bahsedeceğiz. yirmi beşinci sözün birinci şuresinde Üstad Hazretleri diyor ki on dokuzuncu sözün ahirinde ispat edildiği gibi bir ayet-i kerime var burada. Yasin suresinin otuz altıncı ve otuz sekizinci ayet-i kerimeleri. Diyor ki orada güneş de kendisine tayin edilmiş bir yere doğru akıp gider. Bu ayet-i kerimedeki tecri kelimesi şöyle bir üslubu aliye pencere açar. Geniş büyük bir üsluptan bahsediyor burada. Şöyle ki tecri lafzıyla, yani güneş döner tabiriyle, bakın ta bundan bin beş yüz sene önce Cenab-ı Hak tarafından gönderilmiş kutsal bir kitapta geçen bir ayet-i kerimenin tefsiri yapılıyor. Orada deniyor ki güneş döner. Hani biz son asırda ortaya çıkarılan bilimsel gelişmelerle gök alemlerinden aldığımız haberleri bıraktık. on beş on dört buçuk asır önceki o haleti ruhiyeyi düşünün. Diri diri kız çocukların toprağa göründüğü, gömüldüğü zamanı düşünün.
Güneş döner tabiriyle kış ve yaz, gece ve gündüzün deveranındaki muntazam tasarrufatı kudret-i ilahiyeyi ihtarla saniyenin azametini ifham eder ve o mevsimlerin sayfelerinde kalemi kudretin yazdığı mektubat samedaniye'ye nazarı çevirir. Halik-i Zülcelal'in hikmetini ilan eder. Lamba tabiriyle şöyle bir üsluba pencere açar ki şu alem bir saray. Burada bir ayet-i kerime var. Güneşi de bir kandil yaptı. Nuh suresinin on altıncı ayet-i kerimesi. Buradaki lamba tabiriyle şöyle bir üsluba pencere açar ki şu alem bir saray ve içinde olan eşya ise insana ve zihayata ihsar edilmiş müzeyyenat ve mat'umat ve levazımat olduğunu ve güneş dahi musahhar bir mumdar olduğunu ihtarla saniyin haşmetini, bunu sanatlı bir şekilde yaratan Cenab-ı Hakk'ın haşmetini ve Halik'in ihsanını ifham ederek tevhide bir delil gösterir ki müşriklerin en mühim, en parlak mabut zannettikleri güneş musahhar bir lamba, camit bir mahluktur. Yani o zamanlarda da varmış. Belki bu asırda birkaç yüz binle sınırlıdır. Belki daha azıyla ateşe tapan, doğa olaylarına tapan, güneşe tapan vesaire. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de diyor ki sizin o taptığınız güneş dahi benim o e, alem sarayımda Cenab-ı Hakk'ın e, insanların hizmetine vermiş olduğu adeta bir hizmetkardı. Vazifesine aydınlatmak, ısıtmak ve diğer mevsimleri ve gece gündüz olaylarını meydana getirecek o kendi çevresinde ve sistem içerisindeki dönmeleri gerçekleştirmek. En mühim, en parlak mabut zannettikleri güneş musahhar bir lamba, camit bir mahluktur. Demek siraç tabirinde Halık'ın azameti rububiyetindeki rahmetini ihtar eder, rahmetin vüsatındaki ihsanını ifham eder ve o ifhamda saltanatının haşmetindeki keremini ihsas eder. Cenab-ı Hak böyle bir güneşi bize göndermeyebilirdi de. Aynı videoda izlediğimiz gibi güneşten mahrum bir hayatla sürebilirdik. Ama böyle yapmıyor. Bütün varlıkların belki de hayat kaynağı olan güneşi tam da ihtiyacımız olduğu ısısa, ısıda ve uzaklıkta ve dönme hızında dünyamıza bir şekilde musahhar eylemiş. Ve bu ihsasla vahdaniyeti ilam eder ve manen der ki camit bir siraca musahhar hiçbir cihette ibadete layık olan. Bir, bir taraftan da Cenab-ı Hak adeta şöyle demiş oluyor. Hayat sahibi bile olmayan, ne kadar büyük olursa olsun hayat sahibi bile olmayan bir varlık sizin ibadet etmenize layık bir şekilde olamaz, olmamalı. Rab bu sıfatlara sahip olmamalı. Rab diye ibadet ettiğiniz zat veya kişi, nesne neyse. Hem cereyanı tecri tabirinde gece gündüzün, kış ve yazın dönemlerindeki tasarrufat-ı muntazamayı acibeyi ihtar eder ve o ihtarda rububiyetinde münferit bir saniyin azameti kudretini ifham eder. Gece gündüz, gündüzdeki hikmetlerden de bahsediyor burada. Demek şems ve kamer noktalarından beşerin zihnini gece ve gündüz, kış ve yaz sayfelerine çevirir. Kim yapıyor bunu?
Güneş kendi etrafında dönmesiyle ve dünya güneşin etrafında dönmesiyle gece gündüz oluşuyor ve mevsimler oluşuyor. Bunlar sadece ve sadece o ayette gerçekleşen, anlatılan döner tabirinin tefsirleri ve o sayfelerde yazılan hadisatın satırlarına nazarı, dikkati celbeder. Bu ayet-i kerimeden çıkaracağımız ders de bu şekilde. Bugünkü programımızda güneş görmeyen bir köyün anlatıldığı haber metni üzerinden, aslında videomuz üzerinden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalıştık. Tabii yine her zaman olduğu gibi Risale-i Nur Külliyatı'nda bu konuyla alakalı telif edilmiş olan kısımları da sizlerle paylaştık. Bir sonraki aslında programda tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun efendim.